Bireysel emeklilik sözleşmenizdeki birikimlerinizin gerçekten kâr mı yoksa zarar mı ettiğini biliyor musunuz?
Toplam birikimleriniz enflasyon karşısında değer kazanıyor.
BESenflasyon Pro ile her ödemenizi tek tek analiz edebilir, hangi ödemenizin enflasyona göre değer kaybetmemiş olması için bugün kaç liraya denk gelmesi gerektiğini kolayca görebilirsiniz.
Çoklu hesap yönetimi, detaylı analizler.
BESenflasyon ve BESenflasyon Pro, toplam birikimlerinizi güncel enflasyon verilerine göre analiz eder. Paranızın bugünkü gerçek değerini gösterir. BESenflasyon Pro, her ödemenizi tek tek analiz eder.
Sonuç, toplam paranızın enflasyon karşısındaki gerçek değeri. Net, açık, anlaşılır.
Üstelik yüzde otuz devlet katkısının etkisini de hesaba katıyor. Gerçek kar ve zarar hesabı için TÜİK oranlarını kullanmak zorunda değilsiniz. ENAG verileriyle gerçek enflasyonu takip edin.
Ya da isterseniz kendi enflasyon oranlarınızı girebilirsiniz.
Kontrolü elinize alın.